Kıymetli belediye başkanım, çok değerli önceki dönem baro başkanlarım, çok kıymetli meslektaşlarım, değerli basın mensubu ve kıymetli kamuoyu. Bugün beş Nisan Avukatlar Günü vesilesiyle sizlerin takdiriyle yetmiş dört yıllık Çanakkale Barosu'nun on yedinci Baro Başkanı olarak sizlere seslenmekten çok gururluyum ve çok mutluyum. Ancak ne yazık ki aynı mutluluk ve gururu hiçbir mahcubiyet içermeden beş Nisan Avukatlar Günü'müzü kutlamak için yaşayamıyoruz. Çünkü geçmişten bugüne çözülemedikçe biriken ve çözümünün artık ne tek bir kişi, ne tek bir kurum, ne tek bir baro, ne de sadece Türkiye Barolar Birliği tarafından tek başına çözülemeyeceği zamanlardayız. Bu nedenle her zamankinden daha yan yana, mesleki dayanışma ve ortak eylemlik içinde firesiz, amasız, birbirimizin açığını arar şekilde değil, birbirimize el verir şekilde birlikte ve yan yana olmak zorundayız. Bu sebeple özellikle son iki yıldan bu yana Türkiye Barolar Birliği ve seksen bir İl Barosu olarak yerleştirmeye çalıştığımız bir inanış ve uygulama var. Sizlere Çanakkale Barosu Başkanı olarak bugün burada seksen bir İl Barosu Başkanım ve Türkiye Barolar Birliği Başkanımla aynı anda aynı sözlerle sesleneceğiz. Sesimizin gür ve birlikte çıkmasına her zamankinden daha çok ihtiyacımız olduğunu bildiğimizden ve birbirimize inandığımızdan. Biz avukatlar biliyoruz ki kaderimizi de, umudumuzu da yeniden ve yeniden ve birlikte oluşturmaya mecburuz. Evet değerli meslektaşlarım ve kıymetli kamuoyu, ortak sözlerimle devam etmek istiyorum. Demokratik toplumun temel direği adalet, adalete erişimin güvencesi avukattır. Avukat yalnızca müvekkilin değil, savunma hakkının temsilcisi ve hak savunucusudur. Avukat olmadan adil yargılanma olmaz. Adil yargılanma olmadan toplumsal barış ve güven tesis edilemez. Hukukun üstünlüğü korunamaz. Savunma hakkının güvencesi olarak avukat, hukuk devletinin hayata geçirilmesini sağlar. Bizler yüklendiğimiz bu onurlu görevi kutsallığına yakışır şekilde özen, doğruluk ve onurla yerine getirmenin çabası içerisindeyiz. Adalete erişim hakkı için güçlü avukat, güçlü avukat için güçlü baro gerekir. Yurttaşın haklarının savunucusu avukat, avukatın savunucusu da barodur. Baro yalnızca meslek örgütü değil, yurttaşların başta adil yargılanma olmak üzere hak ve özgürlüklerinin takipçisidir. Baro ve avukat zayıf düşerse bundan en büyük zararı yurttaşlar ve hukuk düzeni görür.
Bunu dile, bunu dile getirmek için bugüne kadar hep güçlü baro, güçlü avukat, herkes için adalet, adalet için avukat dedik. Ancak ülkemizde avukatların sosyoekonomik sorunları her geçen gün arttı. Mesleğimizin ve baroların ekonomik sürdürülebilirliği tarihimizin en alt düzeyine inmiş durumdadır. Yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda hukuki ve fiziki şiddetle de karşı karşıyayız. Avukatlar müvekkilleriyle özdeşleştiriliyor, yargılanıyor, darp ediliyor, yaralanıyor ve öldürülüyor. Bugün avukat için de adalet diye haykırmak zorunda kalıyoruz. Yaşadığımız sorunlar mesleğimizin icrasını imkansız hale getirirken adaletin tesisi önünde bir engel oluşturuyor. beş Nisan Avukatlar Günü'nde mesleğimizin sorunlarının çözümüne yönelik taleplerimizi bir kez daha kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Nitelikli bir hukuk eğitimiyle hem mesleğimizde hem de adalet hizmetlerinde niteliğin arttırılmasını istiyoruz. Yalnızca hukuk mesleklerine giriş sınavı değil, staj sonrasında avukatlık meslek sınavı istiyoruz. Avukata yönelik şiddetin son bulmasını, şiddet faillerinin en ağır yaptırımlarla cezalandırılmasını istiyoruz. Kamu avukatlarının özlük haklarının kanunla düzenlenmesini istiyoruz. C M K ücret tarifesinin avukatın emek ve mesaisini karşılayacak düzeyde olmasını istiyoruz. Mesleki faaliyetimizin temeli olarak yargı bağımsızlığının tesisini, hukukun üstünlüğü ilkesine uygun hareket edilmesini istiyoruz. Mesleğimizin itibarının korunmasını istiyoruz. Stajyer avukatlarımız için hazineden karşılanan ücret istiyoruz. Adli yardım ödeneklerinin arttırılmasını istiyoruz. Başta C M K ve adli yardım ödemelerinde olmak üzere avukatlık hizmetleri için K D V indirimi istiyoruz. Avukatlık mesleğinin iş alanlarının daraltılmasının önüne geçilmesini istiyoruz. Kişisel verilerin korunması ve benzeri gerekçelerle mesleki faaliyetlerimizin engellenmemesini istiyoruz. Baroların gelirlerinin arttırılmasını sağlayacak hukuki mekanizmaların hayata geçirilmesini istiyoruz. Bağlı çalışan avukatların hukuki statülerinin güvence altına alınmasını istiyoruz. Avukatın tekel hakkını olduğu kadar yurttaşın adil yargılanma hakkını da ihlal eden hukuka aykırı faaliyetlere son verilmesini istiyoruz. Yargının kurucu unsurları arasında eşitlik, savunma makamı için adil bir temsil gücü istiyoruz. Türkiye'nin seksen bir ilinde yüz doksan bin avukatın kayıtlı olduğu meslek örgütleri olarak avukat için adaletin sağlanmadığı bir beş Nisan Avukatlar Günü daha geçirmeyi kabul etmiyoruz.
Sözlerimi sonlandırmadan önce burada sizlerden bir söz almak istiyorum. Yurttaşların hak arama özgürlüğünün teminatı olan savunmayı temsil eden siz kıymetli meslektaşlarım, bizlerin örgütlü gücü barolarımız ve çatı örgütümüz Türkiye Barolar Birliği olarak yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört Cumartesi günü Ankara'da gerçekleşecek ve tarihinin en büyük katılımıyla en yüksek sesle meslek sorunlarımız için yan yana olacağımız yürüyüşümüzde avukat içinde adalet demek, mesleğimizin çözüm bekleyen sorunlarına çözüm için yürütme erkindeki bütün kurum, kuruluş ve kişileri mesleğimizin lehine ve kazanım elde edecek şekilde karar almasını sağlamak, şiddete ve ekonomik sorunlarımıza karşı meslek onurumuzu ve emeğimizi savunmak için buluşacağız. yirmi yedi Nisan Büyük Avukat Buluşması'nda siz kıymetli meslektaşlarımızla birlikte Çanakkale Barosu olarak bizler orada olacağız ve hep beraber yan yana orada olacağımızın sözünü de sizlerden burada istirham ediyorum. Zira adalet için sorumluluk yüklenen her bir avukatla birlikte avukat içinde adalet mücadelesinde kararlılıkla ilerlemek ve onurlu meslek mirasımızı geleceğe taşımak ancak birlikteyken mümkün. Sizlerden aldığım derin umut ve inançla yolumuza birlikte devam etme iradesiyle ve en derin sevgim ve saygımla sizleri selamlıyorum. Teşekkür ederim.